Evet, çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, söz vermiş olduğumuz gibi sizlere hukukla alakalı merak ettiğiniz sorular çerçevesinde bugün yanımızda değerli bir arkadaşımız var. Avukat Sedat Ekmen var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar şimdi ben TikTok'ta bir video çektim biliyorsunuz. Geçen gün bir avukat arkadaş e, benim borcumdan ötürü benim anne ve babamı aramıştı. Bu durum tabii benim başıma defalarca gelmişti. Ben önceden de bu durumla alakalı bazı girişimlerde bulunmuştum. Bunu ben paylaştım. Ama baktım ki bir milyon izlenen bir video ve gelen yüz yani binlerce yorum var. Şu anda herkesin problem yaşamış olduğu bir konu.
Değil mi?
Öncelikle bu kişisel verileri ihlal etme üzerine ufak bir bilgi alabilir miyiz?
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi kişisel veriler dediğiniz şey işte kişinin sesi, kimlik bilgisi, borç bilgisi, dini bilgisi, ondan sonra onun özel olan, onu nitelendiren her şey kişisel veri olarak diyoruz. Yani üçüncü kişilerin ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim, başka kişilerin öğrenmesinin gerek olmadığı, öğrenilmesinin izin verilmediği, yani mahrem dediğimiz şeyin aslında hukuktaki karşılığı kişisel veri. Mesela buna sağlık verileriniz de dahil, borç bilgileriniz de dahil.
Peki ben her zaman şey söylüyorum. Diyorum ki sizin borç bilginizin aynı yatakta yattığınız karınıza dahi iletilmesi suç. Bu doğru bir tabir mi?
Doğru. Yani şöyle söyleyeyim. Kişisel veri dediğimiz şeyin o kişinin kendi rızası dışında hiç kimsenin paylaşamayacağı veri demek. Yani senin eşin, çocuğun, annen, baban, akrabaların, iş arkadaşların, çevrendeki herkes senin borç bilgini söyleyemez. Çünkü o bir kişisel veri Cihan.
Tamam, o zaman şöyle bir şey söyleyeyim. Avukatların senin borç bilgini akrabana, arkadaşlarına, ailene veya seninle alakası olmayan bir kişiye aktarması. Öncelikle bu veriye nereden ulaşıyorlar? Hani bununla alakalı e, bir şey var mı ortada bilinen bir kayıt?
Yani şöyle, e, avukatların müvekkillerinden, yani daha doğrusu hani işte bir banka olabilir, işte bir alacaklı olan kişi olabilir. Bu kişilerden o kişinin telefon numarasına ulaşabilir. Yani borçludan bahsediyorum. Ama işte borçlunun, eşinin, işte onun akrabasının, çocuğunun, işte ne bileyim annesinin, babasının, bunların telefon numarasına hani hukukçu olarak söylüyorum, bir avukat olarak söylüyorum.
Annesinin, babasının.
Bizde böyle bir veri bulabilme şeyi yok. Hani bizim böyle bir hakkımız da yok, böyle bir yetkimiz de bulunmuyor.
O zaman hemen ilk soruyla e, ikinci soruya geçeyim. Şimdi kişinin borcu var.
Evet.
Borcu kaç gün içerisinde icraya düşer ödenmediği takdirde?
Ya o şöyle, şimdi diyelim ki senin bir borç ilişkin var. Örnek verelim, ne olsun bu?
Kredi kartı olsun.
Kredi kartı borcun olsun. Hani bankaların genellikle uygulaması şöyledir. Birinci aydan sonra e, seni işte aramaya başlar.
Aramaya başlarlar.
İkinci aydan sonra işte e, sana S M S atmaya, mesaj atmaya, kimi bankalar evinizin adresini verdiğiniz için sözleşmenizde o adrese işte borcu ödemeniz gerektiğini söyler ve yasal takibe düştüğünüzü söyler. Yasal takip dedikleri bankaların kendi içerisindeki olandan bahsediyorum. Genellikle üçüncü aydan sonra da bunu işte bir hukuk bürosuna aktarabilir ya da kendi hukuk departmanları içerisinde bunu icraya koyuyorlar.
Üçüncü soruyu soruyorum. Kişinin borcu hacize düştükten sonra, eee, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu borcu hangi yollarla tahsil edebilir? Yani haciz nelere konulabilir?
Hmm,
Eve hacize gelinebilir mi?
anladım.
Kişinin malı haciz edilebilir mi? Maaşı haciz edilebilir mi? Arabası, evi, gayrimenkulü haciz edilebilir mi?
Şimdi şöyle, icra açıldı diyelim. İcra takibine açıldı. Sizin evinize ya da işte eee, ikametgah adresinize bir yazı ulaşıyor icra dairesi tarafından. İcra dairesi der ki işte senin böyle böyle bir borcun varmış. Bu borcu yedi gün içerisinde, bu yazıyı aldık tarihten itibaren yedi gün içerisinde ya öde ya da buna karşı bir itirazın varsa gel bana bildir der.
Tamam.
Diyelim ki siz bu yazı geldi, e, ödeme yapmadınız ya da itiraz da etmediniz.
İtiraz süresi kaç gün?
yedi gün.
yedi gün.
Yani o kağıt elinize ulaştığı tarihten itibaren yedi gün içerisinde ona karşı bir hamle yapmanız lazım. Ya ödemeniz lazım ya itiraz etmeniz lazım. Aksi durumda icra takibi kesinleşir ve artık borçlunun mal varlığı üzerinde hacizler başlar. Sorunun devamında dedin ki nelere haciz konulabilir dedin. Onu da anlatalım. Kişi çalışıyorsa maaşına, ücretine, işte tazminat hakları varsa tazminatlarına, herhangi bir başka icra dosyasında alacaklıysa o icra dosyası üzerine, banka hesapları üzerine, ee, gayrimenkullerine, taşınmazlarına, arsalarına, tarlalarına ve bu hani örnek veriyorum sadece borçluya ait olan arsa taşınmaz şeyden bahsetmiyorum.
Gayrimenkulleri.
Ortak mülkiyette olan, hisseli olan bunların üzerine. Örnek veriyorum sizin işte miras kalmış bir, bir yerden o mirasın üzerine.
Tamam.
Ee, her şeyin üzerine konulabilir. Eve de hacize gelinebilir.
Şimdi soruyu soruyorum. Ben o, o çünkü iki sorudan biri bu. Eve hacize gelinebilir mi? Hangi şartlarda gelinir?
Şimdi eskiden e, bundan yaklaşık bir sene önce filan e, eve hacize gidilebilmesinin yolu çok basitti. İcra dairesine diyordunuz ki işte şu adreste biz fiili haciz deniliyor buna.
Fiil haciz.
Fiili haciz deniliyor. Fiili hacize çıkıyorsunuz. İşte ondan sonra icra müdürüyle, memuruyla gidiyorsunuz. Oradaki eşyalardan genellikle hep söylenen bir cümledir. İki tane şeyden bir tanesi alınır. Yani örnek veriyorum, senin bir televizyonun varsa bu alınmaz. Ama iki televizyonun varsa bir televizyonun haczedilebiliyordu. Bu şekilde bir şey, serüvendi. Sonradan bu geçen sene yasa değişikliği oldu. Yasa değişikliğiyle beraber ev hacizi bitmedi aslında. Ev hacizi devam ediyor. Yani eve gelinip haciz yapılabilmesi mümkün. Ama şartları zorlaştırıldı. Nasıl zorlaştırıldı?
Mesela.
Şimdi normalde icra dairesine gidip talepte bulunup kabul ediliyordu. Şimdi artık öyle değil. Artık bir mahkemeye başvuru yapıyorsunuz. İcra Hukuk Mahkemesi. Daha doğrusu bu icra dairelerinin bağlı olduğu bir hakim var, bir mahkeme var. Oraya çıkılıyor. Oradan mahkeme hakimi bir karar veriyor. Ev hacizi yapılabilir, yapılamaz diye. Konut hacizi deniliyor bu hukukta. Konut haczine izin verirse siz eve geçtiniz, hangi eşyaları alabilir, hangilerini alamaz dediği zaman da o da şu. Diyor ki borçluya, yani borçlunun kendisine birebir ait olan, yani ortak mal değil de birebir olan ürünleri alınabilir. Örnek veriyorum, siz eve gittiniz, hacize gidildi. İşte e, bu adamın kendisine ait e, bir laptop olduğunu gördünüz. O kişiye ait, borçluya ait. Bu laptopu haczedebilirsin. Ama örnek veriyorum, salonda gördüğünüz televizyon ortak mal sayıldığı için bunu haczedemiyorsun.
Peki telefonu, elinde iPhone telefonu var. Bunu haczedebilir mi?
Ee, haczedebilir.
Mesela şu adam geldiler, o evde duruyoruz. Ee, dediler ki kişinin telefonu var, bunu haczedin. Edebiliyor.
Yani e, üzerine haciz konulur ama
Ben şu anda mesela güncel kullanıyorum. Elimde geldiler işte eve.
evet.
Ciddi o abi çok. Evet, devam edelim.
Ama bu hani şöyle söyleyeyim, biraz daha spesifik bir konu ama mesela taleplerde genellikle şu yazılır. Muhafaza altında olan bir yer var mı? Kilit altında olan bir yer var mı? Bunlara ilişkin birebir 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 izin istenirse gerçekleşebilecek bir şey.
Hmm, anladım.
Hani senin yorumlarında bir tanesinde şey gördüm. Bir arkadaş yorum yazmış. İşte e, altın, işte değerli eşya, senet, çek bunlar varsa haczedilebilir diye. E, bu eksik bir bilgi e, arkadaşlar. Bilmeden bence öyle yorumlar yapmamak lazım. İnsanları yanlış yönlendirmek sıkıntılı bir konu. Yani dediğim gibi genel olarak ev hacizi mümkün ama genellikle avukatlar çok eve hacize gelmekten ziyade orada bir başka bir amaç güdüyorlar. Yani hani borçluyu biraz daha borcu ödemeye itme amaçlı yapılan bir hareket.
Yani ben kendi dilimle söyleyeyim.
İşte itibarsızlaştırma aileye karşı. Ailenin ona baskı yapması, çevrenin e, o insan üzerindeki bakışlarının artması.
Ee,
Hani orada da utanırsa işte zorlayıp ödeme şey yapma.
Yani ödemeye, ödemeye sevk etmek diyeyim ben.
Bunu sen öyle söyleyemezsin ama
Sen hani nasıl tamamlamak istiyorsan o öyle olsun.
anladım. Peki şöyle bir şey söyleyeyim. Avukatın bu tarz durumlarda diyelim ki benim on bin lira borcum var. Eve gidebilmesi için, hacize çıkabilmesi için on bin liralık borç için kaç para harç yatırması lazım? Ve o on bin liralık malı evden kaldırabilmesi için hangi şartları oluşturması lazım?
Ya şimdi birincisi mahkemeden talep etti, mahkeme kabul etti.
Tamam.
Arkasından diyelim ki şimdi burada iki türlü bir haciz türü var. Muhafazalı ve muhafazasız diye anlatılıyor. Muhafazalı dediğimiz şeyin adı şu. Yani ürün e, evin işin içerisindeki eşyayı haczediyorum, onu alıyorum, kaldırıyorum. Bir yedi emin denilen bir olay var. Yani devletin e, nakliyecilerden bazılarıyla anlaşır. E, nakliyeciler devlete başvurur, bir belge alır, yedi eminlik belgesi. E, bu yedi emin kişilere araçlarına yükletilir. Yedi eminin de kendisine ait bir deposu vardır. Oraya çektirme. Bu işlemin tamamından bahsediyorsan e, yani nereden baksan tahmini söylüyorum arkadaşlar. Bu her şeye göre değişebilen bir şey. Bunların belli bir oranları var. Her sene de değişen bir şey. Ama hani on bin liralık borç için yapılacak bir hareket değil. En az otuz kırk bin liralık bir masraftan bahsediyoruz.
yirmi Avukatın yapacağı masraf mı bu?
Evet. Ama bu şöyle icra dosyasına borç olarak yazılıyor bu. O borçlunun on bin liralık borcu artı üzerine bu yaptığı masrafta bu borcu tahsil etmeye yönelik olduğu için bunu da borçludan alma amaçlı yapılıyor. Yani borçluya sonradan yükletilen bir şey bu. İcra dosyasının borcu büyüyor.
Anladım.
Yani o harcı yatırıyor avukat, alacaklının avukatı. Evet, alacaklının avukatı o dosyayı parayı tahsil edebilmek için masraf yapıyor. Ama o masrafları kendi cebinden yapıyor da ileriye dönük borçluya mal edilebilecek bir şeyler.
Hemen bir soru sorayım. Benim borcum var. Kredi kartına borcum var.
Tamam,
Eve hacize gelecekler. Bana ihbarnamesi geldi.
tamam.
Ben borcum olmasına rağmen gidip o ihbarnameye itiraz edebilir miyim hacize?
Ee, şöyle, diyelim ki yedi gün içerisinde itiraz etme süremiz vardı.
Tam yedi gün evet.
yedi günü kaçırdın. Diyelim ki sen ne yapabilirsin? Nasıl engelleyebilirsin? Ee, borcunun olmadığını düşünüyorsun belki de. Belki de borcun gerçekten yoktur. Ha, ha belki de borcun var.
Yok belki borcum var.
Hacize nasıl itiraz edebilirsin? O evin içerisindeki eşyaların sana ait olmadığını söyleyebilirsin. Bununla beraber evin içerisinde yaşayan diğer arkadaşlar, işte eşin olur, çocuğun olur, annen, baban olur, artık hani her kimse. Bu işte eşyanın ona ait, kendisine ait olduğunu söylerse burada bir istihkak denilen bir olay olur. İstihkak iddiası denir buna.
İstihkak iddiasında ise o mal o an haczedilemez.
Ama eve yine hacize gelmiş.
O orada durur. Eve hacize gelir. Eve hacize eğer ki takip kesinleşti, ee, itiraz edilmediyse burada eğer borcunuz gerçekten varsa sizin bunu engellemenin bir yolu yok.
Ha yani o kesinleşir diyorsun. İtiraz etsen bile.
Kesinleşir. Ha siz eğer borcunuzun olmadığını düşünüyorsanız ve bu süreyi de kaçırdıysanız yedi günlük süreyi, borcum yoktur diye söylenen menfi tespit davası açarsın. Orada bir teminat yatırırsınız mahkeme dosyasına. Böylelikle icra takibini durdurur. Böyle bir hacizin olmasını engelleyebilirsiniz.
Şimdi bu işin şakaya alınmayacağını şuradan söyleyeyim. Bizim arkadaşım bir tanesine yapıldı. Ee, bir borç var. Ee, bir senet. Ama kişinin borçla hiçbir alakası olmamasına rağmen gidip itirazda bulunmadığı için haciz kesinleşmiş.
Evet, olabiliyor.
Ya bunu gideceğim de menfi tespit davası falan filan derken ne kadar süreç alıyor bu? Bayağı uğraştırıyor yani.
Yani üç dört yıllık bir süreç ki bu davalar teknik davalar olduğu için hani hukuki birisinden, yani hukukçu birisinden, bir avukattan destek almak da önemli.
O yüzden
Orası da ayrı bir konu. Yani şunu da söyleyeyim, hani burada senin izleyen takipçilerin için söylüyorum.
güzel.
Arkadaşlar bir senet, bir çek, bir bono, arkadaşınız, canınız, ciğeriniz bile olsa eee, böyle şeylerde gerçekten öyle bir borcunuz yoksa böyle şeyleri sakın ola imzalamayın.
Aynen öyle.
Eee, hayatın neler getireceğini göremezsiniz, gösteremezsiniz. Veyahut da sizin böyle bir borcunuz var, senet borcunuz var ve siz bu borcu eee, nasıl ödeyeceksiniz diye sorduğumuzda, yani bunu da mutlaka banka kanalıyla öderken o senedin üstünde yazan bütün bilgileri yazın. Seri numarası yazar, vade tarihi yazar, toplam borcun adı şey, toplam borç tutarı yazar. Bunları yazın. Çünkü siz, örnek veriyorum, elden ödersiniz. Adamlar size gelir der ki bana hiç para ödemedi der. Siz ama ödedim dersiniz. Ama ispat külfeti sizdedir. Yani ispatlamak zorunda olan sizsiniz. Elden ödediğinizde mahkemeye ispatlayamazsınız.
Şöyle bir hemen soru sorayım. Kişinin borcu var.
Bunlar riskli şeyler.
Kişinin borcu var.
Evet.
Maaşına haciz de konulmuş.
Evet.
Ama halen daha avukat üsteliyor.
Ha, anladım.
Yani bu bunun zaten maaşına haciz konulmuş. Yani burada bu avukat neden halen daha kişinin üzerine gitmeye çalışıyor?
Ya dediğim gibi borcu hani dosyasını, icra dosyasını alacağım, bir an önce tahsil edilmesi amacı var avukatın. Yani derdi o. Bunu bir netleştirelim. Şimdi sizin maaşınıza haciz konuldu.
Aynen.
Evet, maaşından dörtte bir kesinti yapılıyor. Senin her ay icra dosyasına ödeme geliyor. Borcun da düşüyor. Ama bir yandan da onunla aynı şekilde faizle işlediği için belli bir dengede sen faiz de ödemiş oluyorsun.
Ama bu hani maaş konuldu diye senin işte örnek veriyorum evine hacize gelinemeyeceğini, aracına haciz konulamayacağını, işte, eee, gayrimenkullerine haciz konulamayacağı anlamına gelmiyor arkadaşlar.
Bu çok önemli arkadaşlar. Bakın bu olay çok yanlış biliniyor, evet.
Ha. Ama şöyle bir şey var. Bakın bu çok teknik bir konu. Örnek veriyorum sizin borcunuz işte elli bin, yüz bin o bantlarda. Sizin örnek veriyorum yedi yüz bin liralık arabanıza haciz konuldu. Üzerine gitti üç tane de taşınmazınıza haciz konuldu. Burada şöyle bir itirazda bulunabilirsiniz. Bunu genellikle yapmıyorlar ama bence yapılabilecek bir itiraz türü. Taşkın haciz denilen bir olay vardır arkadaşlar. Sizin icra dairesi sadece borcunuzun toplam tutarı kadar hacize de, haciz koyabilir. Yani sizin bütün her şeyinize haciz koyamaz. Yani işte koyuyorlar çünkü dikkate almadan yapılıyor.
Ama koyuyorlar ya, çok saçma ya.
Burada taşkın hacizi itirazında bulunabilirsiniz. Mahkemeye gidip icra hukuk mahkemelerinde taşkın hacizi itirazında bulunduğunuz zaman bu kabul edilir. Ee, bunun bir mantığı da budur. Ama maaş hacizi borcu karşılamaya yetmediğini düşündüğüm bir senaryoda arabaya da haciz konulabilir. İşte diyelim ki borcun tutarına bağlı olarak eve de haciz konulabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar mesele şu. Sizin borcunuzun tutarı neyse o kadar mal varlığınıza haciz konulması lazım. Mesela bankaların diğer bankalarda bu hata var. Daha doğrusu bankalar burada çekince koyuyor kendisine. Örnek veriyorum senin banka hesabında Cihan dört yüz bin lira borcun var. Tam şey dört yüz bin lira param var, tamam mı? Senin de on bin liralık borcun var. Geldi senin o dört yüz bin liralık banka hesabına haciz koydu. Ee, arkadaşlarından bilirsin o bankada hareket yapamıyorlar değil mi? Niye? Çünkü sana da oluyor.
Bana da oluyor işte. Saçmalığın daniskası.
Banka, banka diyor ki üzerinde haciz var, işlem yapamıyorum diyor değil mi?
Özellikle
Arkadaşlar bu da yanlış bilgi. Ee, bankalarda bu konuyu diretebilirsiniz. Banka on bin liralık olan paranız için bunu ayırır, bloke koyar.
bir bloke koyabilir, evet.
Ee, kendi rizikosu yoksa, bir alacağı bankanın size karşı bir alacağı yoksa bunu koyar.
Ama geri kalana
Ama geriye kalan serbest olan bütün paranız üzerinden sizin işlem yapmanıza müsaade etmek zorunda. Çünkü e, icra dairesinden çıkan yazıya bakarsanız icra dairesi der ki borç tutarı kadar haciz koy der, haciz ettim der. Borç tutarını da bildirir. on bin lira mı? on bin lira yazıyor oraya. Hani şey yazmıyor icra dairesi.
bütün parayı bloke ediyor.
Senin bu hesabını ben tamamen bloke koydum filan değil. Bakın belli bir hesaptaki belli bir paraya blokaj işlemi denilir buna aslında.
Şimdi daha sorularımız var. Bir soru soruyorum. Kısa bir cevap istiyorum.
Tamam.
Çünkü video yetişmeyecek. İkinci bir video çekeceğiz.
Tamam.
Ee, arkadaşlar herkes öncelikle kanalı takip etsin. Videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Sorularınız varsa yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz.
Evet, ben de okuyacağım yorumları.
Evet, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bir avukat benim borcumdan dolayı benim dışımda aynı yatakta yattığım karımı arayıp benim borcumu ifşa edip Veya benim borcumla alakalı bilgi verebilir mi? Çok kısa. Çünkü ikinci videoya bırakacağım.
Bu arkadaşlar borcun e, bir borç bilgisini eşiniz dahil kimseye söyleyemez. Bu kişisel veri ihlali suçunu oluşturur. E, buna karşı da e, yapılacak işlemler ne zaman?
Yapılacak olayları burada sizi kesiyorum. Arkadaşlar ikinci videoda görüşmek üzere. Bunları çektik. Şöyle bir harmanı boşalttık. Şimdi artık sizi bu şekilde arayanlara neler yapılabileceğini en doğru yoldan avukat bey söyleyecek. Sizler de bu doğrultuda kendinizi, psikolojinizi ve ailenizi işini yapmayan, işini adli çerçevede gerçekleştirmeyen, ihmal eden bu arkadaşlarımız hakkında çözüme ulaşabileceksiniz. Teşekkür ediyorum bilgileriniz için.
Rica ederim. Ne demek?
İnşallah bir sonraki videoda da beraberiz.
İnşallah öyle olsun. Ee, arkadaşlar yani önemli olan e, haklarımızı bilmemiz.
Haklarımızı bilmemiz.
Bu çok önemli bir şey.
Evet, Avukat Sedat Ekmen bizimle birlikteydi. Videonun açıklama bölümünde hesaplarına ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.